Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte arkadaşlar şu odayı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu oda dünyanın gö- şu şu otel arkadaşlar. Çok korkunç bir çok korkunç bir otelmiş. Arkadaşlar ben de yüzüme tanıtayım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi de gidip bakak odaya girek. Arkadaşlar ben buraya üç, üç yüz milyon T L'ye aldım. üç yüz milyon T L. Şimdi de giriyoruz. Beni görüyoruz herhalde. Girelim. Ne haber?
Hi, dear.
Hi.
Diğer.
Geçebilir miyim?
Diğeri.
Geçebilir miyim abla? Abla siz ben siz nasıl konuşuyorsunuz abla?
Hı hı.
Deli misiniz?
Diridi.
Tamam bak, nereye oturayım? Üste oturabilir miyim?
Dadi.
Üste oturacağım ben. Tamam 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 abla.
Diri.
Arkadaşlar bu, bu kız da kim ya, çok kötü. Arkadaşlar bu da çok kötü. Ne oldu abla? Ha? Hı? Arkadaşlar ne olur olmaz bu abla gidince saklanacağım. Şunu ışığı kapatacağım. <laughs> Abla, abla, abla. Abla açım, abla açım, ben açım. Ablam tamam. Ham nom. Bleh. Bok gibi abla, vallahi bok gibi. Vallahi istemedim öyle. Arkadaşlar. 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 Ölüyor.
Derin. Uyan.
Evet.
Uyan. Aman. Yemek ister misin küçük çocuk? Yemek mi de? İlk önce yemek. Yemek ister misin küçük çocuk?
Ee, istemem. İstemem.
İste. İyileş. İyileş.
İyileştim.
Kapıyı açmış, korkunç bir şeyler yapıyor.
Arkadaşlar ben uyuyorum. Siz ne yapacaksınız yapın, böyle kameraya yapacağım.
Ah be. Ne oldu arkadaşlar, bir kalkayım. Mutlu canavar nerede? Işığı kapatırsa canavar her zaman gelirmiş. Şu an bu normal bir kişi.
Ver Abdu. Bekle. Işığı kapatırsam
Evet.
kızarım.
Tamam.
Her yeri kontrol ediyorum.
O zaman da
İzin vermiyorum.
atmayabilir. Arkadaşlar o sırada arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Like
Tabii ki de. Abone olun lan.
like atmayı unutmayın video.
Ah, çikolata buradaymış.
Arkadaşlar son son vedamızı gidiyoruz ve beni öldür.
Gitme.
Işığı kapat da öldür beni.
Abdu. O bıçakmış. İçinde bir bıçak var.
Ne oldu? Ah. Ah. Bye bye.